Herkese merhaba. Sizlerle bütün oyun oynayacağız. Bakalım ne oyundur geri ve Titan Tırman şekili gösteriyorum ve hazır olun. Arkadaşlar ve kodu da gördüğünüz gibi gördüm bakın. Orada Roblox katalogdur. Lıt 1376651 7254. Yani o neydi ya? Hep kara renkte. Siyah, simsiyah. Gördüğünüz gibi böyle var. Bak paltardan simsiyah ve onusunu eliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kod da budur. Gördüğünüz gibi arkanıza bakın. Bir dakika. Ha böyle bakın. 1 3 7 6 6 5 2 3 0 3 9 ve sonrakini seçiyoruz ve sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kafamı değiştirdim. Ve kafası Tılmanın bir bakalım, evet bakıyorum 1 3 9 0 3 6 3 7 8 5 3. Sonra içine seç taştım ya. Geçiriyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi koduna bakalım. Bakıyorum ve kodu 1 3 9 0 3 6 4 2 9 6 7 ve sonrasına seçiyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Bakın ve bakıyoruz. Ve bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 1 3 8 2 2 7 3 8 0 66 gördüğünüz gibi ve oyuna geçiyoruz. Gibi yaptım. Bakın bir tanesi var. Bakın buna bakın. 1 1 3 9 1 32 45 13 ve 4 ve sonrakine çekiyorum. Arkadaşlar kodu da budur. Ve kara yaptım her yerimi. Gördüğünüz gibi bakıyoruz. Bakalım bakıyoruz ve 1 3 9 1 3 2 4 0 2 3 1 gördüğünüz gibi abone olmayı unutmayın ve like atın ve görüşürüz. Ve bay bay. Dın dın aa, yıkılıyorum hadi kardeşim ve görüşürüz.